Bölümde topla çalışmalarla günün ilk antrenmanı başladı. Dün gece geç saatlerde Fenerbahçe'nin yeni transferi Bruno Alves kampa katıldı. O da şu anda sahada. Fenerbahçe'nin Portekizli yıldızı ekranlarınızda da görüyorsunuz. Takımla birlikte ilk çalışmasını gerçekleştiriyor. Bruno Alves dün gece geç saatlerde Düzce Topuk Yaylası'ndaki Fenerbahçe'nin tesislerine geldi. Hocasıyla tanıştı, arkadaşlarıyla buluştu ve sabahta ayağının tozuyla ilk antrenmanına çıktı. Ekranlarınızda da görüyorsunuz. Dün de bu tarz görüntüleri sizlerle paylaşmıştık. Fenerbahçe'nin antrenmanları hem yorucu hem çok keyifli geçiyor. Teknik direktör Ersun Yanal yönetimindeki futbolcular son derece keyifli anlar yaşıyor. Bugün saat on iki otuzda Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Samuel Holmen bir basın toplantısı düzenleyecek. Holmen'in basın toplantısını da canlı yayında ekranlarınıza getireceğiz. Antrenman tüm heyecanıyla, tüm neşesiyle devam ediyor. Ersun Hoca oyuncular topla çalışırken, top sürerken komut dile getiriyor. Şu anda Krasic cezaya kaldı, olduğu yerde dönüyor. Yaklaşık on saniye kadar döndükten sonra koşuyor. Tabii olduğu yerde dönünce dolayısıyla başı dönüyor ve bir anda koştuğu zaman bazen kendilerini yerde bulabiliyorlar futbolcu. Bu da keyifli anların yaşanmasına sahne oluyor. Antrenman devam ediyor. Top sürüyor Fenerbahçeli futbolcular. Bir yandan da kulakları hocalarında. Gelecek komuta göre hemen eşleriyle yan yana gelecekler. Ortada kalan futbolcuysa cezaya kalacak. Bakalım neler olacak. Bu arada yine saat on dokuzda günün ikinci çalışması olacak. Cumartesi günü. Bu arada bakalım kim kalacak? Serdar Kesimal mi? En sona kaldı. Ersun Hoca komutu verdi. Oyuncular hemen o komutta ne yapmaları gerekiyorsa onu yaptılar. Serdar Kesimal en sona kaldı ve cezasını uyguluyor. Evet, antrenman devam ediyor. Tekrarlayalım, cumartesi günü sabah antrenmanı taraftarlara açık olacak. Bu, bu bilgiyi de Yine programımız içinde zaman zaman tekrarlayacağım. Cumartesi günü sabah antrenmanı taraftarlara açık olacak Düzce Topuk Yaylası tesislerinde. Bugün Fenerbahçe'nin bir diğer Portekizli yıldızı, Portekizli oyuncusu Raul Meireles de kampa dahil olacak. Dün gece Bruno Alves gelmişti. on beş Temmuz'da ise Musa Sow. Bu arada dört numaralı komut geldi Ersun Hoca'dan. Bakalım neler olacak. Gözler Holmen'in bulunduğu grupta ve Webo'nun bulunduğu grupta. Evet, tabi Egemen'den hocam dönsünler diye bir istek geldi. Evet, bu istek karşılığını buldu. Bruno Alves, Christian Baroni, Webo ve Holmen oldukları yerde dönüyorlar ve şimdi bir anda koşmaya başladılar. Bruno Alves çok fazla etkilenmedi. Baroni biraz sendeledi ama o da normale döndü ve çalışma devam ediyor. Antrenmanların son derece keyifli geçtiğini bir kez daha hatırlatalım. Bu arada tabii Fenerbahçe'nin hazırlık maçları programı da belli oldu. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Buna göre on dokuz Temmuz Cuma günü Düzce on sekiz Temmuz stadında Boluspor'la saat on sekizde bir hazırlık maçı oynayacak. İlk hazırlık maçını oynayacak Fenerbahçe. yirmi bir Temmuz Pazar akşamı saat on dokuzda Azerbaycan'da Azerbaycan takımı Hazar Lankaran'la ikinci hazırlık maçına çıkacak. Ve yirmi dört, yirmi dört Temmuz Çarşamba günü P S V Eindhoven'la Şükrü Saracoğlu stadına saat yirmi bir kırk beşte bir hazırlık maçı daha oynayacak Fenerbahçe. Bu arada antrenman devam ediyor. iki numaralı komut geldi Ersun Hoca'dan. Evet. Serdar Kesimal ile Krasic arkadaşların eşliğinde sahanın ortasında oynadılar. Şimdi çalışma devam edecek. Dün Salih Uçan ve Dirk Kuyt da kampa dahil oldu. Arkadaşlarıyla onlar da hasret giderdi. Hatırlayacaksınız dün antrenmanın ilk yarım saatlik bölümünde yer almıştı bu iki futbolcumuz. Bu arada bir komut daha geldi. Bakalım şimdi ne olacak? Sanki eşit gibi geldi bize. Evet. Aynı anda tamamladı futbolcular.
Çalışma devam ediyor. Az önce de belirttiğim gibi Dirk Kuyt'la Salih Uçan dün kampa dahil oldular. Antrenmanın ilk yarım saatlik bölümünde yer aldılar. Sonra da bu iki futbolcu düz koşuyla antrenmanlarını tamamladılar. Gökhan Gönül ve Salih Uçan'ın, düzeltiyorum, Gökhan Gönül ve Erten Ersu'nun geçtiğimiz sezondan bir sakatlıkları vardı. Her iki futbolcunun da durumunun her geçen gün iyiye gittiğini belirtelim. Şimdi tempo yine arttı. Bir yandan da kulaklar Ersun Hoca'da. Şimdi komut geldi. Bakalım kim cezaya kalacak? Şimdi tabii oyuncular cezaya kalmamak için farklı isimler söylüyorlar. Bu da gülüşmelere sahne oluyor. Evet, şimdi bir grup halay çekecek yanılmıyorsam. Bakalım nasıl bir görüntü ekranlara gelecek. Evet, öne doğru takla atıyor ceza alan grup. Ve şimdi çalışma devam ediyor. Sakat oyuncularla ilgili kulüp doktorumuz Burak Kunduracıoğlu açıklamalarda bulunmuştu. Gökhan Gönül'ün başarılı bir operasyon geçirdiğini söylemişti Burak Kunduracıoğlu. Gökhan'ın tedavisi planlanan şekilde devam ediyor demişti. Gökhan Gönül'le ilgili açıklamanın devamını sizlerle paylaşalım. Kulüp Doktor Burak Kunduracıoğlu'nun bir yandan da antrenmandaki keyifli görüntüleri sizlerle paylaşalım. Evet, sanki şu anda hangi grup ceza alacak diye düşünürken yanılmıyorsam bir yandan da takip ediyoruz. Evet, Bruno Alves. Siz de görüyorsunuz, geriye doğru takla attı. Fenerbahçe'nin yeni transferi Bruno Alves antrenmanda yüzler gülüyor. Düzce'de dün gece saatlerinde yağmur vardı. Ancak şu anda hava son derece güzel. Hafif esen bir rüzgar var. Cumartesi günü sabah antrenmanının Taraftarlar açık olduğunu hatırlatalım. Sonrasında pazar günü takım izin yapacak. Cumartesi sabah antrenmanından sonra kalan bölümde ve pazar günü pazar gününü izinli geçirecek Fenerbahçe. Cumartesi günkü sabah antrenmanı da taraftarlara açık olacak. Gökhan Gönül'ün hatırlayacaksınız sakatlığı vardı, operasyon geçirmişti. Gökhan'ın tedavisi planlanan şekilde devam ediyor demişti Burak Kunduracıoğlu. Operasyonu gerçekleştiren, gerçekleştiren ekip ve bizler tarafından nasıl planlandıysa o şekilde süreç devam etmekte. İlk olarak çok fazla hareket etmemesi ve ön kapsülünün iyi olması gerekiyordu demişti. Bakalım, yanılmıyorsam Berkay Can en sona kaldı. Teknik direktör Ersun Yanal yönetiminde antrenman tüm neşesiyle devam ediyor. Dün Kadlec'in basın toplantısı vardı. Kadlec açıklamalarda bulunmuştu. Basın mensuplarının sorularını yanıtlamıştı. Fenerbahçe'nin Bayer Leverkusen'den transfer ettiği Çek futbolcu Kadlec. Bu arada cezayı da sizlerle paylaşıyoruz. Bruno Alves, Christian Baroni, Berkay Can, Bruno Alves dün kampa katıldı. Gece ilk antrenmanında son derece güzel görüntüler sergileniyor. Kadlec'in yaptığı açıklamalardan bazı bölümleri size hatırlatayım. Dün yaptığı basın toplantısında Fenerbahçe'den teklif aldığını duyunca bir dakika bile düşünmediğini, hemen kabul ettiğini söyledi Kadlec. Antrenmanların son derece neşeli, sizler de görüyorsunuz ve bir o kadar da yorucu geçtiğini ama hedeflerine ulaşmak için yorulmaları gerektiğini söylemişti ve son derece mutlu olduğunu dile getirmişti. Tesislerle ilgili açıklaması da vardı Kadlec'in. Düzce'de bulunan Topuk Yaylası'nda bulunan Fenerbahçe'ye ait bu tesisleri çok beğendiğini, mükemmel bir tesis olduğunu, bir takıma ait olmasının da son derece önemli olduğunu, böyle bir şey daha önce görmediğini söylemişti. Kadlec şaşkınlığını gizleyememişti. Sizlerle de canlı yayında bu görüntüleri paylaşmıştık. Antrenman devam ediyor. Oyuncular şu anda kendileri için ayrılan, kendileri için ayrılan bölümde top sektiriyorlar. Bir yandan da kulaklar Ersun Hoca'da. Şimdi beyaz komutu geldi Ersun Hoca'dan, bakalım ne olacak? Oyuncular hemen olmaları gerektiği noktaya hareketlendiler çok çabuk bir şekilde. Bu antrenmanda oyuncular hem ısınıyorlar hem de bir yandan da dikkat ve konsantrasyon da gerektiren bir çalışma. Bu yönlerini de geliştiriyorlar.
Sabahki, bu sabahki antrenman, şu anda izlediğiniz antrenman saat on on beş itibariyle salon çalışmasıyla başladı. Oyuncular salonda gerçekleştirdikleri ritim ve koordinasyon hareketleriyle günün ilk çalışmasına başladılar. Ve saat on otuz itibariyle de sahaya çıktı Fenerbahçeli futbolcular ve şu anda da çalışma devam ediyor. Yaklaşık otuz yedi dakika oldu oyuncular sahaya çıkalı ve tüm neşesiyle devam ediyor. Bruno Alves'in dün gece kampa dahil olduğunu söylemiştik. O da ayağının tozuyla ilk antrenmanına çıktı. Yine dünkü çalışmaya, dün akşamki çalışmaya Fenerbahçe'nin Hollandalı yıldızı Dirk Kuyt'la Fenerbahçe'nin genç yeteneği Salih Uçan da katıldı. İlk yarım saatlik bölümdeki takımla çalışmalarda birlikte oldu. Sonrasında düz koşuyla antrenmanı tamamladı. Dirk Kuyt ve Salih Uçan bugün Raul Meireles kampa dahil olacak. on beş Temmuz'da ise Musa Sow. Yine komut geldi. Bakalım ne olacak? Selçuk ismini duyduk. Tabii Selçuk'un da. Selçuk da anladı. Takla komutu geldi Ersun Hoca'dan ve Selçuk takla atmaya başladı. İkinci taklası, üçüncü taklası, dört. Ve ayağa kalktı Selçuk. Cezaya kalınca oyun, oyuncular yüzlerinde bir tebessüm oluşuyor. Son derece güzel bir arkadaşlık ortamı var Fenerbahçe'de. Antrenman tüm neşesiyle devam ediyor. Dün Burak Hoca'nın açıklamaları vardı Gökhan Gönül'le ilgili. Bir kez daha hatırlatalım. Fenerbahçe'nin iki futbolcusu Gökhan Gönül ve Erten Ersu ile ilgili açıklamaları vardı. Her geçen gün durumlarının iyiye gittiğini söylemişti. Bunu bir kez daha sizlerle paylaşalım. Fenerbahçe'nin hazırlık maçları programını da bir kez daha sizlerle paylaşalım. Bu arada cumartesi günü sabah antrenmanı taraftara açık olacak. Sonrasında ve pazar günü takım izin yapacak. on dokuz Temmuz Cuma günü Düzce'nin on sekiz Temmuz stadyumunda Boluspor'la saat on sekizde bir hazırlık maçı oynayacak Fenerbahçe. İlk hazırlık maçı. Sonrasında yirmi bir Temmuz'da Azerbaycan'da Hazar Lankaran takımıyla saat on dokuzda ikinci hazırlık maçını oynayacak Fenerbahçe. yirmi dört Temmuz Çarşamba günü P S V Eindhoven'la Hollanda'nın güçlü ekiplerinden P S V Eindhoven'la Şükrü Saracoğlu stadında yirmi bir kırk beşte üçüncü hazırlık maçını oynayacak Fenerbahçe.
Saat on iki otuzda Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Samuel Holmen'in basın toplantısı olacağını bir kez daha hatırlatalım. Bu basın toplantısını da saat on iki otuzdaki bu basın toplantısında canlı olarak Fenerbahçe televizyon ekranlarından sizlerle paylaşacağız. Bu arada antrenmanlar devam ederken zaman zaman bir bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Bir kez daha hatırlatalım. Fenerbahçe'de farklı bir sistem uygulanıyor. Bu sistemden bahsedelim. G P Sport Analiz sistemiyle oyuncuların performansları yakın takip altında tutuluyor. Bu sistem kapsamında futbolculara antrenman öncesi polar saatte yelek dağıtılıyor. Antrenmandaki çalışma temposu ve oyuncuların üzerine fazla yük binmesi nedeniyle oluşabilecek sakatlık riski bu sistemle belirlenebiliyor. Son derece önemli bir sistem. Sistem sayesinde oyuncuların antrenmanda kat ettikleri detaylı mesafe, hız, vücuda binen fizyolojik yükle bireysel iniş ve çıkışları apaçık ortaya çıkarıyor bu sistem. Veriler bilgisayarda toplanıyor ve üç dakikada bir rapor ediliyor. Bu raporlar futbolcunun idman karnesini gösteriyor. Uygulama teknik ekip ve kulüp doktoru Burak Kunduracıoğlu tarafından da takip ediliyor. Oyunculara fazla yük binince sistem alarm veriyor ve olası sakatlık riskine karşı tempo düşürülüyor. Son derece önemli bir sistem. Burada uygulanan oyuncuların performansı yakın takip altında. Bu arada biz de yavaş yavaş yayınımızı sonlandıracağız. Çünkü basına açık olan bölümü sona erdi antrenmanın. Fenerbahçe futbol takımı değerli izleyenler hazırlıklarını sürdürüyor. Düzce Topuk Yaylası tesislerinde günün ilk çalışması yapıldı. Biz antrenmanın bir bölümünü sizlerle paylaştık. Antrenman son derece keyifli devam ediyor. Bruno Alves dün gece kampa dahil olmuştu ve bugün takımla birlikte ayağının tozuyla ilk çalışmasına katıldı. Dün de Dirk Kuyt'ta Salih Uçan antrenmana katılmıştı. Biz de bu görüntüleri sizlerle paylaştık ve böylelikle kamp günlüğü programımızın sonuna geliyoruz. Bir başka programımızda tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.